Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta en uzun tren yolunu yapmaya çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yazıp abo, e, like at, videoma like atıp beni mutlu edebilirsiniz. Hemen şimdi başlayalım, lafı fazla uzatmayalım. Uygun bir alan arıyorum tren yolunu yapabilmek için. Bazı yerleri atlayacağım. O da video gereksiz yere uzamasın diye. Neredeydi bu tren yolu? Heh, tamam. Şimdi seni şuraya koyalım. Tamam. Oldu. Baş. Şuradan şöyle öncelikle maden arabası için yer hazırlayalım. Heh, tamam. Çok güzel yer hazırladık. Yalnız biraz geniş olmuş. Şurayı kıralım. Videoyu da gereksiz yere uzatmak istemiyorum açıkçası. Koy, koy, hop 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 hop. Hileli oynuyorum ben. Ama istersem hileyi de kapatabilirim. Daha çok böyle videoların gelmesi için yorumlara yazabilirsiniz. Hop. Biraz şöyle elektrikli ray koyalım. Şuradan dönmesini istiyorum. Ha. Ama ama ha tamam. Elektrikli rayı e, yavaşlamasını istediğim zamanlarda koyacağım. Elektrikli ray biliyorsunuzdur siz de. Yavaşlatıyor. Acayip yavaşlatıyor hem de. Nedense normal ray daha hızlı. Bence elektrikli ray daha hızlı olmalıydı. Bu arada e, canlı yayınların gelmesini istiyorsanız veya G T A San Andreas videolarının gelmesini istiyorsanız da yoruma yazabilirsiniz.
Evet. Şimdi biraz atladım videoyu. Yani kestim birazını videonun. Çünkü gereksiz yere uzaması istemiyorum videonun. Gereksiz yere uzarsa hem sizin canınız sıkılır, ne zaman bitecek diye. O yüzden gereksiz yere uzatmamaya çalışıyorum. Hop hop. Eğer elli like gelirse e, G T A San Andreas videolarına da başlayabilirim. Siz ne derseniz ben o oyunu oynarım. Yani sizin isteğinize bağlı. Hop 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 hop. Şöyle koyduk. Burayların da en çok bu özelliğini seviyorum. Hemen dönebiliyor. Şunlar dönemiyor bakın. Evet, e, videoyu yine birkaç dakika duraklattım. Bayağı yaptım. Yani tren yolunu. Hop koyalım, koyalım, koyalım. Ne kadar yapabileceğiz acaba? on dakika içinde. Bu benim için, bu benim kanalımın ilk videosu. O yüzden yani çok like geleceğini zannetmiyorum ama yine de ümidimi kaybetmiyorum. Siz like attıkça ben de video atacağım. Her hafta bir video gelecek. Her hafta bir video. Eğer kanalımız büyümeye başlarsa ee, bu tatil yani eğitime ara verme süreci daha da uzarsa e, günde iki video gelebilir. Evet arkadaşlar, bayağı bir yaptım. Arada kesiyorum. Yine söylediğim gibi video çok uzamasın.
Ah, tren yolunu yanlış yerleştirdim. Olamaz. Hop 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 böyle. En sevdiğim şey Minecraft'ta tren yolu yapmak. Çok eğleniyorum yaparken. Şu an e, gerçek hayatta olsa on metre falan, pardon on metre diyorum. Bir iki kilometre falan tren yolu olmuştu bu. Ama Minecraft'ta maalesef metre bile yok. Canlı yayınlar da yapabiliriz ileride eğer isterseniz. Tekrar tekrar söylüyorum, yoruma, yorumlara yazın. Dünyanın en, Minecraft'ın en uzun tren yolunu yapmaya çalışıyorum. Daha, e, daha önce ne kadar uzun yapılmış hiçbir bilgim yok. En uzun yapan e, kaç metre, kaç santimetre falan, yani ne kadar yapmış hiçbir bilgim yok. Yine de deniyorum. Ah, olmadı. İlk videom olduğu için biraz acemilik olabilir. Ama olsun. Böyle böyle <laughs> Enes Batur'un ilk videosu da acemiceydi. Bütün YouTuber'ların ilk videosu acemiceydi. Herkes usta olarak <laughs> öğrenmeli ya. Hop hop. Evet, bayağı zorlanıyorum şu anda. Bayağı <laughs> zorlandım ya. Baksanıza, yapa yapa yer kalmadı. Yoksa oyunu mu bozacağım ne? <laughs> Hop. Ya hadi ya Allah. Hop hop. Hayır, çıkmaz yol. Olamaz. Çıkmaz yollar en sevmediğim yerler ya. Hiç sevmiyorum çıkmaz yolları.
O zaman hmm, birkaç blok mu koysak? Şöyle blok falan mı yerleştirsek? Bence olur, evet. Şöyle ha. Ha işte bu. Ana yol bitti ya. Neyse dur. Şöyle birkaç blok kırarız. Buradan. Heh. Şimdi oluyor. Allah'ım ya. Çapraz koymuş. Hop. Hadi şunları da kıralım. Kafamız falan çarpar. Belki giderken. Heh, heh. Sonunda yol açıldı. Ada göründü. Hop. Hadi bakalım. Ne kadar yapabileceğiz daha acaba? Bayağı yapmamız gerekir. Çünkü dünya rekoru olması için bayağı yapmamız gerekiyor. Hayatımda hiç bu kadar tren, bu kadar uzun bir tren yolu yaptığımı hatırlamıyorum. Çok uzun demiyorum da yani hayatımda hiç Minecraft oynarken bu kadar uzun bir tren yolu yapmadım. Heh. Hadi. Ve şu dağın, şu dağın da altına gidelim. Tren yolu bitsin artık. Ve bitti. Şurayı yanlış koyduk. Bitiyor. Evet, bit bitiyor. Şuradan şöyle dönelim. Tamam, bitti abicim. Bitti.
Şimdi tren yolunun başı neresiydi? Kayboldum. <laughs> Tren yolu. Tamam, tren yolunun başı burasıymış. Hop, binelim arabaya. Maden arabasına. Hop, bindim. Gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Hop. Ana. Tamam, geriye gidiyormuş. Hop. Heh, tamam. Birden arkaya bakınca geriye gitmeye doğru başladı. Geriye gitmeye başladığı için kafam karıştı benim de. Gidiyoruz. Bayağı uzun oldu ya <laughs> yalnız. Hadi. Yapabilirsin bunu. Sen güçlü bir maden arabasısın. En sevdiğim maden arabası. Adını da Halil koydum, Halil. Halil oldu. Hop. Şimdi yukarı çıkıyoruz. <laughs> Önde de bizim diğer maden arabası gidiyor. Neyse şuna binelim de, niye biliyor musunuz? Çünkü arkada kaldığımız için öndekini itmek zorunda kalıyoruz. Heh, şimdi öndekine bindim. Gidiyorum. En çok dağ falan yaptığımda zorlanmıştım. Dağ falan çıkmıştım yani. Onda zorlanmıştım. Yapan biziz, eğlenen yine biziz. Gerçekte böyle bir tren yolu olsa aslında. Çocuklar için falan. Suyun yanından geçiyor, düşünebiliyor musunuz? Anam, neredeyiz? Neredeyiz biz? Ana, tamam. Dur, o zaman şöyle yapalım. Olamaz ya. Ee, şöyle.
Heh, sonunda ya. Ne güzel gidiyorduk. Niye yaptın bunu? Niye yaptın Minecraft? Ya şimdi de geriye gidiyor al ya. Ne yapıyorsun ya? Ha, gel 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 buraya. Heh, geriye gidiyor. Al sana. Uğraş şimdi. Heh, tamam. Onun da bir tanesini yakaladık da bindik Allah'tan. Hop. Yani. Ha, ha. Bayağı heyecanlıyım. Baksanıza karma karışık olmuş ya. Az önce dönemedim. Bir oyun bug'a girdi. Gidiyoruz bakalım. Neler çıkacak karşımıza. Gerçi dümdüz yol ne çıkacaksa. Heh, sonunda bitti ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesi için yoruma yazın. Tekrar tekrar söylüyorum. Daha çok gelsin ki siz de eğlenin. Hem evde canınız canı sıkılanlar da eğlensin. G T A San Andreas videoları ya- yapmamı istiyorsanız da, canlı yayın yapmamı istiyorsanız da yoruma yazın. Ve görüşürüz. Bay bay.